Sudaki oksijeni tüketen deniz salyasına Çorlu Mühendislik Fakültesi'nde reaktif oksijen uygulandı. Sonuç bilim insanlarını umutlandırdı. Müsilajın dibe çöktüğü ve suyun berraklaştığı görüldü.
Marmara Denizi'nden alınan deniz salyası laboratuvara getiriliyor. Reaktif oksijen veriliyor ve onun ardından temizlenerek bu hale getiriliyor.
Reaktif oksijen, havadaki oksijenin elektriksel alandan geçirilmesiyle elde ediliyor. Çalışmada yüksek enerjili oksijen suya verildi. Deniz salyalı suda sıfır virgül sekiz miligram ölçülen çözülmüş oksijen oranı yaklaşık on yedi kat arttı.
Marmara Denizi'nden, yüzeyden ve derinliklerden aldığımız müsilajın e, reaktif oksijen uygulamalarımızla kısa bir süre içerisinde, üç dört saatlik bir süre içerisinde parçalandığını ve bertaraf olduğunu gördük.
Çalışmanın sonuçları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müsilaj sorununun çözümü için YÖK heyetiyle yaptığı toplantıda sunuldu. Acil durum önerilerinden biri olarak kabul edildi. Yöntem Marmara'da denenecek.
Bir yıl, bir buçuk yıl gibi bir zaman içerisinde yeterli sayıda platformla bu müsilajı ortadan kaldırabileceğimizi öngörüyoruz.
Reaktif oksijen deniz yüzeyi ve dibi ile atık su arıtma tesislerinin çıkışına uygulanacak.